Sevgili arkadaşlar, değerli sekizinci sınıf öğrencilerimiz. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi yazılısı artık zor olmaktan çıkacak. Toplam on tane örnek soru çözeceğiz yazılıya hazırlık için. Şimdi hazır, hazırsanız başlıyoruz. Birinci sorumuz. Mustafa Kemal'in gittiği okulları yazınız. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal eğitim gördüğü dönemde Osmanlı'da eğitim öğretim birliği yoktu. Azınlık okulları, yabancı okullar, askeri okulları, din eğitim veren okullar ve modern okullar vardı. Mustafa Kemal'in gittiği okullar mahalle mektebi, annesinin isteği üzerine gidiyor. Mezun olmadan yarım bırakıp Şemsi Efendi İlkokulu'na başlıyor. Buradan mezun olup Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başlıyor. Burası ortaokul eğitim veren sivil bir okuldur. Burada annesinden gizli askeri sınavlara girip Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyor. Kemal ismini burada alıyor. Daha sonra Manastır Askeri İdadisi, yani Manastır Askeri Lisesi'ne gidiyor. Burada Fransızca öğreniyor, tarihe ilgisi artıyor. Fransız yazarları okuyor. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire gibi yazarları okuyor. Daha sonra İstanbul Harp Okulu'na gidiyor. Buradan kurmay, buradan teğmen olarak mezun oluyor. Daha sonra İstanbul Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak mezun oluyor. İlk sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ikinci sorumuza geçebiliriz. on dokuzuncu yüzyılda Selanik şehrinin özelliklerini yazınız. Mustafa Kemal'in doğduğu dönemde Selanik nasıldı? Sevgili arkadaşlar, Selanik Osmanlı'nın batıya açılan kentiydi. Ve batıda bir şey olduğunda ilk Selanik duyuyordu. Selanik kozmopolit bir şehirdi. Yani farklı ırktan insanlar vardı. Sırp, Ermeni gibi. Bu yüzden Fransız ihtilalinden yayılan milliyetçilik akımından etkilenerek sürekli isyanlar çıkıyordu. Selanik'te birçok gazete, dergi yayınlanıyordu. Bu yüzden kültürel hayatta gelişmiş oluyordu. Selanik bir liman şehriydi ve önemli bir demiryolu ağı vardı sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz bu şekilde. Şimdi üçüncü sorumuzda karşınızdayız. Mustafa Kemal'i etkileyen fikir adamlarından beş tanesini yazınız. Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire, daha sonra Ziya Gökalp, Namık Kemal, Tevfik Fikret gibi düşünürler Mustafa Kemal etkiledi. Hatta Mustafa Kemal Ziya Gökalp için şunu söylüyor. Bedenimin babası Ali Rıza Bey ise diyor, fikirlerimin babası da Ziya Gökalp'tir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilme sebebini yazınız. Sevgili arkadaşlar, Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımı Osmanlı'da azınlık isyanlarına sebep oluyor. Ve azınlık isyanlarını önlemek için Tanzimat Fermanı'nın ilan edilme gereksinimi duyuyor, duyuluyor. Ve Mısır olayında Batılı devletlerin Londra Konferansı'nın desteğini almak için de ilan edilme bir diğer sebebi olabilir diyebiliriz sevgili arkadaşlarım.
Beşinci sorumuz. Meşrutiyet nedir? Açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, padişah tek başına yönetirse bu yönetim biçimi monarşi olur. Padişahın yanında meclis olursa bu yönetim biçimine meşrutiyet denir. Ve bu meşrutiyet ülkemizde Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ikinci Abdülhamit tarafından ilan edildi. Kanun esası ilan edildi. Osmanlı'nın ilk anayasasıdır. Ve iki tane meclis ilan açıldı. Biri Mebusan Meclisi, bir diğeri Ayan Meclisi'dir. Tabi birinci meşrutiyet uzun sürmedi. doksan üç Harbi'nde Osmanlı Rusya kaybedince padişah meclisi kapattı. Ve bin dokuz yüz sekiz yılına kadar meclissiz bir dönem geçti sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuz. otuz bir Mart olayı nedir? Bastıran ordunun adını yazınız. Arkadaşlar, ikinci meşrutiyet bin sekiz yüz sekiz yıl, bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edildi. Ve ikinci meşrutiyeti istemeyen bazı halktan insanlar vardı. İstemeyenler vardı ve isyan ettiler. Bu isyanı ikinci Abdülhamit bastırmakta yavaş davranınca Selanik'ten hareket ordusu geldi ve isyanı bastırdı. Hareket ordusunun komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Hatta YouTube'da bir ses kaydı var. Yüzyıllar öncesi, yani yüz yıl öncesine ait olan bir ses kaydı. Kurmay yüzbaşısı ise kimdir? Mustafa Kemal'dir. Sevgili arkadaşlar, hareket ordusu isyanı bastırdı. İkinci Abdülhamit tahttan indirdi ve yerine beşinci Mehmet Reşat geçti. Yedinci soru. Birinci Dünya, evet bir yazmamışız. Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebeplerini yazınız. Dört tanedir. Milliyetçilik akımı, sömürgecilik yarışı, devletler arası bloklaşmalar ve silahlanma yarışı Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleridir. Sekizinci sorumuz, Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri yazınız. Çıks diye kodluyoruz. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin cephesi Mustafa Kemal Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerdir. Dokuzuncu sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki taarruz cephelerini yazınız. Sevgili arkadaşlarım, iki tane taarruz cephemiz vardır. Kanal ve Kafkas. Dört tane savunma cephemiz vardır. Suriye-Filistin cephesi, Çanakkale cephesi, Hicaz Yemen cephesi ve Musul cephesi. Üç tane de yardım cephemiz vardır. Galiçya, Romanya ve Makedonya. Onuncu soru. Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarını yazınız. Sevgili arkadaşlar, onuncu soru bütün öğretmenlerimizin sorabileceği bir soru. Çünkü Çanakkale Savaşı bizim için önemlidir. Çanakkale'de İtilaf devletleri Çanakkale'yi geçemediği için Osmanlı yenilmedi ve savaşın süresi iki yıl uzadı.
Çanakkale İtilaf Devletleri geçemedi ve Rusya'ya yardım gitmedi. Rusya'daki ekonomik kriz bir ihtilale dönüştü. Bolşevik ihtilaline dönüştü. Bunu diğer yazılı çalışmamızda yazabiliriz. Bolşevik ihtilali nedir sorusunu. Daha sonra Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa girdi ve Mustafa Kemal Albay rütbesine yükseldi ve ileride milli mücadelenin kahramanı olacak Çanakkale'de tanınmış oldu. Sevgili arkadaşlar, on soruyla karşınızdaydık. Bu o, e, on soruyla karşınızdaydık. Bu on soru çıkması muhtemel sorular diyebiliriz. Başarılar diliyorum.